Allah Teala bizim iki cihan saadetine ulaşmamızı istiyor. Ve akıl sahibi insana hitap ediyor. Ve akıl sahibi insana diyoruz ki ya ahirette cennet var, cehennem var. Bu dünyada mutluluk var, mutsuzluk var. Kabirde azap var ve inşirah var. Bunlardan hangisini seçiyorsun akıl sahibi insana dersek, herkes kesinlikle cenneti isteyecektir. Herkes bu dünyada mutlu olmayı isteyecektir. Herkes kabirde asla azaba düşer olmadan öbür tarafta bir hayat yaşamayı isteyecektir. İşte bu bir dilektir. Cenneti talep etseniz dahi cennete gidemezsiniz. Bu dilek ancak Allah'ı dilemeniz halinde Allah'ın size verdiği bir müjdedir.